İspanya'da düşen askeri kargo uçağı Airbus'un hisselerini de ağır etkiledi. Airbus, Paris borsasında %2'nin üzerinde değer kaybetti. Askeri uçak projesindeki gecikmelerden dolayı sıkıntılar yaşayan şirket bu kazanın ardından müşterilerini de kaybedebilir.
It'll undoubtedly have a negative effect on the share price for a period of time, but the fact that they're getting to a situation where they get higher now before full production levels, I think is arguably a benefit here.
Tahvil fiyatları üzerinde kısa vadede şüphesiz olumsuz etkisi olacak. Ama aslında tam üretim ritmine ulaşmadan önce sorunu hala çözebilecekleri bir durumdalar. Bu yüzden de vaziyet oldukça olumlu. Uzmanlara göre her ülkenin askeri kargo uçağından farklı beklentileri olması da gecikme ve masrafların artmasında rol oynuyor.
There's no denial that it's nearly 4 years behind schedule, €6 billion over budget.
Takvimin 4 yıl gerisinden gelindiğini kimse inkar etmiyor. 6 milyar euro her program için çok fazla.
That's for any program.
Ama her uçak projesinde, özellikle de müşterisi hükümetlerden oluşan askeri olanlarda bu tür sorunlar yaşanabilir.
But all aircraft programs, particularly military, the end customer base, governments.
Askeri uçağın düşüş nedeni henüz bilinmiyor. Fakat teknik sorun olasılığı bir yandan Airbus'un problemi hızla çözmesini, öte yandansa siparişlerdeki gecikme süresini düşürmesini gerekli kılıyor.